Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size uTorrent'i nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Öncelikle uTorrent'i açıyoruz. Şuradan başlayalım. Burada ekranda gördüğünüz pencereleri, sekmeleri hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da şu şekilde seçeneklere tıklayıp buradan bunları kaldır ya da ekle şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Cihazları göster seçeneğini kaldıralım. Araç çubuğunu daraltı kaldıralım. Show Bundles kısmını kaldıralım. Yan menüyü göster. Yan menü şu kısım, şu soldaki kısım oluyor. Bu şu şekilde torrentleri indirmeler, işte gönderilenler, tamamlananlar hepsini farklı farklı ayarlayabileceğiniz, görebileceğiniz bir kısım. Bunu da kapayalım. Sonra araç çubuğunu göster. Kapadığımız zaman üstteki başlat ve durdur kısımları gidiyor. Şuradan detaylı bilgiler, alttaki şurada demin giden kısım. Oradan dosyanın özelliklerini, ne kadarının indirildiğini vesaire bunları görebiliyorsunuz detaylı olarak. Durum çubuğu şu alttaki kısım, şu en alta gelen. Onu da açalım. Dursun. Şu anda kullanabileceğimiz en sade hali bu oluyor. Şimdi de bir torrenti nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Bunun için şu şekilde bir torrent bağlantısı seçtim. Buna çift tıkladığınız zaman uTorrent bunu direkt olarak tanıyor. Ve sol üst kısımda nereye kaydedeceğinizi ayarlıyorsunuz. Burada ismi, burada da indireceğiniz dosyalar yer alıyor. Bunlardan ben şunu kaldırayım, bunu kaldırayım, bunu kaldırayım, bunu da kaldıralım, bunları kaldıralım, şunu da kaldıralım, bunu da kaldıralım. Sadece şu klasörü indirtelim. Bunun içinde takriben 9 tane dosya var. Tamam diyorum. Aşağıda dediğim gibi detaylı olarak görebiliyorsunuz. Üstte de torrentin genel detaylarını görebiliyorsunuz. Burada ismi, burada kaçıncı sırada olduğu sizin listenizde. Burada toplam boyut, burada indirilme miktarı, erişim. Bu çubuklar ne kadar yüksek olursa, ne kadar yeşil olursa o kadar iyi. Burada indirme hızını, gönderim hızını, tahmini bitirme süresini de buradan görüyorsunuz. 1 dakika 12 saniye içinde dosyanın indirilmesi bitecek. Evet, torrentin indirmesi sona erdi. Bu torrenti canlı tutarsanız upload etmeye devam edecek. Yani sizin bilgisayarınız da bu paylaşılan dosyaların bir paylaşım kaynağı olarak gözükecek. Şuradan torrenti durdura tıklarsanız ise bu sefer hiçbir şey olmuyor. Yani torrentin bilgisayarınızda interneti kullanmasını istemiyorsanız indirdiğiniz dosyalarda stop'a basmayı unutmamalısınız. Buradan da Şöyle çift tıkladığımız zaman torrentin yüklendiği klasörü görebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere torrent inmiş durumda. Torrent indirme ve uTorrent'in kullanımı bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.